Korkuttun.
Ben uyuduğunu bilmiyordum.
Karanlıkta ne yapabilirim ki başka? Saat kaç oldu? Sen neden uyumadın?
Biz çalışıyorduk. Saatin kaç olduğunun farkında değildik. Ya gitseydi?
Niye bakıyor ki öyle? Allah'ım yoksa yine... İyi geceler.
Neyse. Sabah konuşurum. Öyle ya da böyle konuşacağım.
Ya sabah yine konuşmaya kalkarsa?
Banyoda mı acaba? İçeride misin? Giyinme odasında mı acaba? Acilen çıkmam gerekiyordu, uyandırmak istemedim. Mahalleye gidiyorum, uyandığında ararsın. Aramayacağım. Yanına geliyorum. Nereye gidersen git, konuşacağız.
Sabah erkenden gittiler yani.
Evet, ben de anahtarımı unutmuşum. Öyle kapıda kalınca işte.
Ay olsun canım, fena mı oldu? Bak birlikte ne güzel kahvaltı yapmış olacağız.
Notumu gördü mü acaba? Arasam mı ki?
Üf, ne yapıyorum ben ya?
Sen niye mahalleye erkenden geldin bakayım?
Ben...
Evet sen.
Üf, Leyla benim kafam karma karışık.
Nasıl karışık?
Yani neler oluyor anlamıyorum. Aslında bir şey olduğu yok da. Yani ben yok diyorum ama ya inadına inadına üstüme geliyor sanki.
O.
Evet o. Yani ben ne yapacağımı şaşırdım. Tamam, tamam her şeyi en başından anlatacağım.
Hem de en en başından anlatacaksın. Neyse ben şimdi sen başlamadan önce bir fırına gideyim, ekmek alayım. Çayımız da demlendi, acılaşmasın. Kahvaltıda şöyle uzun uzun anlatırsın şu kafanı karıştıran derin mevzular neymiş bak. Ay bak şimdiden çok heyecanlandım ben.
Ya Leyla deme şöyle.
Nasıl demeyeyim? Hem hiçbir şey söylemiyorsun. Ağzındaki kelimeleri cımbızla alıyoruz. Başladığın hiçbir cümlenin sonunu getirmiyorsun. Ay daha sayayım mı? Vallahi düşünüyorum bazen Ömer senin bu konuşmayan ketum tarafından nasıl başa çıkıyor acaba? Hatta bazen onun için üzülüyorum.
Leyla.
Hadi canım kaçtım ben. 2 dakikaya gelirim.
E ben gitseydim.
Hayır canım sen otur. Hatta oturma. Gerçi kahvaltı hazır ama ben doğramıştım bir şeyler salatalık falan. Sen bir limon, kekik, zeytinyağı falan halledersen süper olur.